Boğazım düğümleniyor, ellerim kilitleniyor. Hangi cümleyi kursam elimde kırılıyor. Nereyi ele alayım bilemiyorum. Bugün bir insan ülkemde donarak can verdi. Bir insansı yaratık da tahliye edildiği cezaevi önünde davulla, zurnayla karşılandı. Keşke başımıza alevli taşlar yağsaydı, yerin altına batsaydık da bu çöküşe şahit olmasaydık diyesi geliyor insanın. Bu ülkede adalete güven kalmadıysa daha ne kalmıştır? Bir ülkede tescilli namussuzlar sokakta ellerini kollarını sallayarak caka satıyorsa vatanın düşman işgaline uğramasından ne farkı vardır? Evsizler, açlar, biçare hastalar, sosyal medya ve birilerinin şahsi çabası olmasa asla duyulmayacak, bilinmeyecek. Ama hala vicdanları sağır, merhameti kör olanlar var. Evet, yine bir evsiz dışarıda donarak can verdi. Yine. Ama bu cinayeti bütün yetki sahipleri şimdiden birbirlerine atıyorlar. Durun beyler, sakin olun. Hepinizin elleri renkli. Kiminin kan kırmızısı, kiminin kapkara. Suçu üstlenecek bir mert çıkmayacak mı aranızdan? Lanetli koltuklara oturdunuz ve siz de sözlerinizi unuttunuz. Sizi canla başla destekleyen çıplak ayaklıları, yırtık pantolonluları, kırık gönüllüleri görmez oldunuz. Peki sana ne oldu be Müslüman kardeşim? Nerede Dicle kıyısındaki koyunları dert eden Ömer'in adaleti? Nerede hasırda uyuyan Muhammed Nebi'nin mirası? Dinini kime emanet ettin? Acaba haberdar mısın? Yoksa sana dokunmadıkça bütün yılanlara duacı mı oldun? Peki bazılarına ne oluyor ki İslam'a kin güdüyorlar? Her suçu Allah'a, peygambere, halifelere atmakla neyin davasındalar? Eğer dertleri hak, adalet ise suçladıkları kişiler bundan beridirler. İslam en büyük savaşını Kabe'de din tüccarlığı yapanlara karşı vermedi mi? Zengin kodamanlar İslam'a namaz ve içki yüzünden mi girmediler zannediyorsunuz?
Beş vakit namaz hicretten hemen önce emredildi. İçki ise hicretten yıllar sonra yasaklandı. O zaman Mekke'nin söz sahiplerinin İslam'la dertleri neydi? Çünkü İslam her türlü ayrıcalık, her türlü nemrudane saltanatın karşısındaydı. Ve o Efendimiz hayatı boyunca yoksullara babalık yaptı. Yoksullarla her malını paylaştı. Yoksullarla oturdu, yoksullarla yedi. Devlet başkanı olmasına rağmen yoksul gibi yaşadı. İnsanlarla beraber kerpiç taşıdı, insanlarla beraber kazma vurdu ve insanların bu kadar gönlünü kazandı. Tacı, tahtı, altın işlemeli abası veya asası olmadı. Hele sarayı asla. Esas suçlu kim mi? İnsanları ayrıştıranlar, kutuplaştıranlar, birini fakirlikte boğarken diğerini paraya boğanlar, İnsanlar arasında nefret tohumu ekenler, birilerine zillet, birilerine yobaz diyenler. Her şey açık, her şey malum iken meçhulün peşine düşmek nedendir? Nereye bu gidiş?